Denklemi bilinen doğruların eğimi. ABC birer reel sayı, ax artı by artı c eşittir 0 denklemine doğrunun kapalı denklemi denir. Bu denklemi düzenleyerek y'yi yalnız bıraktığımız zaman y eşittir a bölü b eksi x eksi c bölü b olur. M eğim burada eksi a bölü b ve n eşittir eksi c bölü b alırsak eğer y eşittir mx artı n doğru denklemi oluşur. Bu denkleme ise doğrunun açık denklemi adı verilir. M ifadesi doğrunun eğimini verir bize. Y eşittir mx artı n veya ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde denklemi verilmiş bir doğrunun grafiği çizilerek eğimi bulunabilir. Grafik çizimi yapılırken x eşittir 0 için y ekseninin kestiği nokta, y eşittir 0 için de x ekseninin kestiği noktalar bulunarak eğim kolaylıkla hesaplanabilir. 3x artı 5y eşittir 15 doğrusunun grafiğini çizerek eğimini bulalım. Hemen bulalım. Bakın önce ne yapıyoruz? X'e 0 veririz. X eşittir 0 için dersek bakın burası 5y olur. 5y eşittir 15 ise y buradan ne gelir? Bakın y buradan 3 gelir. Aynı şekilde y eşittir 0 için dersek y'ye burada 0 verdiğimizde ne olacak? 3x eşittir 15 olacak. Bu sefer x'i nerede kesecek? 5'te. Bakın x'i nerede kesecek? X'i 5'te kesecek. Bakın şurada kesecek. Y'yi de 3'te kesecek. Bakın şurada kesecek. Ben bu iki noktayı birleştirdiğim zaman bakın benim D doğrumun denklemi bu şekilde olacak. Burada D1 ve D2 doğruları verilmiş. Burada A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2. O da eşittir C1 bölü C2 olursa şekilde olduğu gibi bunlar çakışık doğrular olur. D1 ve D2 doğrusu çakışık doğrular olduklarına göre M artı N ifadesinin değerini bulalım. Eğer bunlar çakışık doğrular ise hemen şunları bir sınıflandıralım. Bakın burası A1, burası B1, burası C1, burası A2, burası B2, bakın burası da C2'dir. Çakışık doğrularda ben ne yazacaktım? A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2, o da eşittir C1 bölü C2. Peki yazalım şimdi. A1'in burada 7. Buradaki A2'm nedir? 2m artı 1. Tamam, devam ediyorum. B1'in burada nedir? 4n. Bakın burada B2'm nedir? 36 eşittir. Bakın C1'in burada 5 gelmiş. C2'm de ne gelmiş? 15 gelmiş. Peki ben bu soruyu çözerken bakın şurada bilinen olduğu sürece ben bundan faydalanacağım. Önce 7 bölü 2m artı 1 eşittir. 5 bölü 15 demek aslında 1 bölü 3 demektir. İçler dışlar yaparsam 21 eşittir 2m artı 1, 20 eşittir 2m dersem m buradan ne gelecek? M buradan 10 gelecek. Burası tamam. Şimdi sırada kim var? 4m bölü 36 eşittir 1 bölü 3 var. İçler dışlar yaparsam 12n eşittir 36. N de buradan ne gelecek? Bakın 3 gelecek. N 3 geldi. M de 10 geldi. Bunları toplarsam cevabım ne olacak? Cevap 13 olacak. Şekilde D1 ve D2 paralel doğruların eğimleri tanjant alfa olup birbirine eşittir. O halde M1 eşittir M2 olur. Yani iki doğru birbirine paralel ise bunların eğimleri eşittir. Burada doğru denklemleri bize verilmiş. Burada eğer iki doğru paralelse şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada A1 bölü A2, B1 bölü B2 eşitken C1 bölü C2 bunlardan farklı olmalıdır. Eğer eşit olsaydı bu paralel değil çakışık doğrular olurdu.
Doğruları birbirine paraleldir. Buna göre A ifadesinin değerini bulalım. Doğrular birbirine paralelse hemen şuraları kodlayalım sizinle. Burası A1, burası B1, burası A2, burası B2. Çünkü C1 ve C2 birbirinden farklı olacaktı. Peki o zaman biz biliyoruz ki paralel doğrularda A1'in A2 oranıyla B1'in B2 oranı ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. A1'in burada 2A, A2'in burada 6 artı 3A yazıyorum. B1'in burada 4, B2'in burada nedir? Bakın 2. İçler dışlar yaptığım zaman 4A eşittir 24 artı 12A gelecek. 12A'yı bu tarafa alırsam eksi 8A eşittir 24. Bakın A buradan ne gelecek? A buradan eksi 3 gelecek. Şekildeki D1 ve D2 dik doğruların eğimleri sırasıyla tanjant alfa ve tanjant alfa artı 90 derecedir. Burada M1'in eğimine bakarsanız tanjant alfa, M2'nin eğimine bakarsanız tanjant alfa artı 90 derecedir. Bu da neye eşittir? Eksi 1 bölü tanjant alfa eşittir. O halde demek ki dik doğruların eğimler çarpımı ne olmak zorunda? Eksi 1 olmak zorunda. D1 ve D2 doğruları y ekseni üzerine dik kesiştiklerine göre A çarpı C bölü B ifadesinin değerini bulalım. A'nın önünde eksi var. Tamam, bulalım. Önce D1 doğrusu x eksenini nerede kesiyor bakalım. Şimdi burada x yerine D1 doğrusu 0 yazdığım zaman ne olacak? Bakalım. Eksi 3y eşittir eksi 24. Y buradan ne gelecek? Y buradan 8 gelecek. Tamam. Y yerine 0 yazdığımda, y yerine 0 yazdığımda x buradan ne gelecek? Eksi 6. Tamam. Şimdi hemen analitik düzleme bunu bir aktarayım. Burayı 8'de kesecek. Burayı eksi 6'da kesecek. Tamam. Şu şekil olacak doğrum. Tamam. Y ekseni üzerine dik kesecek. Diğer doğrum da bu şekil olacak. Doğrular dik kesecek olduğunu zaten soruda bana söylüyor dik kesiciklerini. Bakın burada dikkat edin, bir oklit oluşuyor. Yani ben burada buraya P, buraya K, buraya da H dersem H kare eşittir posta kutusu. O zaman H dediğim yer 8 birim 64 eşittir 6 çarpı K dersem K da buradan ne gelecek? 64 bölü 6 gelecek. Bakın burası da ne geldi? 64 bölü 6 geldi. Peki eksenleri kestiği noktaları biliyorsam doğru denklemini yazabilir miyim? Yazabilirim. Nasıl yazacaktım? X bölü 64 bölü 6 artı y bölü 8 eşittir 1 yazacağım. Peki 6 yukarı çıktığı zaman ne gelecek? 6x bölü 64 artı y bölü 8. Payda da 8 ile genişletirsem burası ne olacak? Yazarım 6x artı 8y eşittir 64 oldu. 64 de bu tarafa alırsam 6x artı 8y eksi 64 eşittir 0. Bakın bu D2 doğrusunun denklemiymiş. Peki D2 doğrusunun denklemi buysa aslında bu A, bu da B, bu da ne olacak benim için? C olacak. A yerine yazarsam eksi 6 çarpı C burada ne? Bakın dikkat edin eksi 64, onu da yazıyorum. Eksi 64 bölü B. B buradan ne gelecek? 8. Eksi ile eksinin çarpımı artı 8 64 sadeleşir. Burada 8 kalır. Burası da ne gelecek tabii ki? 6 kere 8'den 48 gelecek. D1 ve D2 doğru denklemlerin bir noktada kesişmeleri için eğimlerinin farklı olması gerekir. Yani burada A1 bölü A2 katsayısı oranları ile B1 bölü B2 oranları birbirinden ne olmalı? Farklı olmalı ki doğrular ne yapsın? Birbiriyle kesişsin. 2x artı 3y eksi 26 eşittir 0 doğrusu ile eksi 2x artı 5y eksi 6 eşittir 0 doğrusunun kesiştiği noktadan geçen ve 3x eksi y eksi 17 eşittir 0 doğrusuna dik olan doğrunun denklemini bulalım. Önce bakın başta verilen ilk iki doğru birbiriyle kesişiyormuş. Tamam. Kesişiyorlarsa hemen bir yazalım doğru denklemlerimizi. Şimdi ne yazacağız buraya? 2x bir saniye 2x artı 3y eşittir 26 yazacağız. Buraya da eksi 2x artı 5y eşittir 6 yazacağız. Bakın doğrular kesişiyorsa ortak çözüm yapacağız. Taraf tarafa toplarsam x'ler gider. Burası 8y gelir. 26 6 daha ne yapar? 32 yapar. Bakın y buradan ne geldi? Y buradan 4 geldi. Eğer benim y'm 4 ise y'yi getir yerine yazarsam 2x artı 12 eşittir 26. 26 yapalım şurayı. 2x eşittir buradan ne gelecek? Bakın karşıya attığımda 14 gelecek. X'i buradan ne gelecek? 7 gelecek. Tamam. Kesiştiği noktadan geçecek. Yani aslında benim doğrum nereden geçecek? Bu A noktasından geçecek. 7'ye 4 noktasından doğru geçecek. Şimdi doğrunun bana neyi lazım? Doğru şöyle olsun. Şöyle bir doğrumuz olsun. D4 doğrumuz olsun. Tamam mı? Bu doğrunun bana eğimi lazım. Şimdi bu doğru üçüncü verilen 3x eksi y eksi 17 doğrusuyla dik olduğuna göre. Peki. Şimdi yazalım. D3 doğrusuyla D4 doğrusu dikmiş. O zaman ben şunu biliyorum. Bunların eğimler çarpımı ne olmak zorunda? Eksi 1 olmak zorunda. Tamam, onu da yazdık. Şimdi buradaki doğrunun eğimini bulabilmem için hemen yazıyorum. 3x eksi y eksi 17 eşittir 0 ise y'yi yalnız bırak. 3x eksi 17 eşittir y. O zaman x'in önündeki katsayı bana eğimi verecek. O zaman bunun eğimi 3 ise bunun eğimi ne olmak zorunda? Eksi 1 bölü 3 olmak zorunda. Peki eğimini de buldum. Peki doğru denklemini nasıl yazıyorduk? Sanki eğim buluyormuşçasına hiç formül ezberlemeden ikinci bir noktam olsun. Mesela ne diyelim buna? D noktası olsun. X virgül y'lerden olsun. Sanki eğim buluyormuşçasına hesaplayalım. Y eksi 4 bölü x eksi 7 eşittir eksi 1 bölü 3 diyoruz. İçler dışlar yaparsam 3y eksi 12 eşittir eksi x artı y. Bakın burada 12'yi de karşıya atarsam 3y eşittir eksi x artı 19 olur doğrunun denklemi. D1 ve D2 doğruları arasında kalan teta açısının değerini bulmak için M1 yani D1 doğrusunun eğimi tanjant alfa, D2 doğrusunun eğimi de tanjant beta olmak üzere. Aşağıdaki bakın şu tanjant formülünden ne yapabiliriz? Yararlanabiliriz. Bu formül benim için önemli. Analitik düzlemde D1 ve D2 doğrular arasında kalan dar açısının ölçüsünü bulalım. Tamam. Şimdi dar açının ölçüsünü nasıl bulacağız? Yine tanjanttan yararlanacağız. Tanjant formülümüz neydi? Önce onu bir yazalım. Hemen. Bir saniye. Tanjant teta eşittir neydi? M2 eksi M1 bölü 1 artı M2 çarpı M1'di. Bakın bu formül bizim için önemli demiştik. Şimdi sırada ne var? Doğruların eğimlerini bulmak var. Eğimleri nasıl bulacağız? Y'yi yalnız bırakacağız. 3y eşittir. Bakın yazıyorum x. Bakın x eksi 6. Her tarafı 3'e bölersem burası ne olacak? 1 bölü 3 çarpı x eksi 2 olacak. O zaman bunun eğimi ne geldi? 1 bölü 3 geldi. Bakın M1'in eğimi 1 bölü 3 geldi. Bu tamam. Şimdi diğer tarafta kim var? 2x eksi 1. Y'yi karşıya attım. Bunun bakın x'in katsayısı bana eğimi verecek. M2 de eşittir ne olacak? 2 olacak. İkisinin de eğimini buldum. Şimdi ne yapacağım? Eğimleri getirip yerine yazacağım. Yerine yazdığım zaman ne gelecek?
Tanjant teta eşittir. M2 2 idi. M1 de 1 bölü 3'tü. 1 artı 2 bölü 3. Buradan ne geldi bakalım. 6. Buradan 5 bölü 3 geldi. Buradan da 3 5 bölü 3 geldi. Buradan da eğim ne gelecek bakın 1. Aradaki açının dar açının ölçüsü 45 derece. Tanjant 45'tir bu. O zaman ben şunu yazabilirim. Teta eşittir 45 derecedir. P noktasının D doğrusuna uzaklığı H dikmesinin uzunluğuna eşittir. Bunu bulurken de şunu yapacağız. Bakın doğru bize verilmiş. AX artı B artı C şeklinde. Bakın buradaki x1'i buradaki x'in yerine yazacağız. Buradaki y1'i de buradaki y1'in yerine yazıp bunu da tekrar bu x ve y'nin katsayıların kareleri toplamının kareköküne ne yapacağız? Oranlayacağız. Yandaki şekilde B ve C köşeleri D doğrusu üzerinde olan ABC üçgeni verilmiştir. BC 8 kök 2 santim olduğuna göre üçgenin alanının kaç santimetre kare olduğunu bulalım. Tamam. Şimdi benim alanı hesaplayabilmem için bir bana taban lazım, bir de o tabana inen yükseklik lazım. Burada bakın bana BC tabanı verilmiş. Bakın şuradan şurası 8 kök 2 verilmiş. O zaman ben buraya hemen bir A noktasına yükseklik bulabilirsem ben bu alanı hesaplayabilirim. Bakın dikkat ederseniz burada doğru denklemi verilmiş. Burada da A noktası verilmiş. Ben burada H'ı bulabilirim. H'ı nasıl bulabilirim? Şimdi H'ı şöyle bulabiliyorduk. Hatırlayın. Buradaki eksi 3'ü getir burada x gördüğün yere yaz hemen. Ne olacak? Burası eksi 3 gelecek. Artı. Bakın y'nin burada katsayısı eksi 1. Burada 4'ü yazarsam ne olacak burası? Eksi 4 olacak. Devam ediyorum. Sonra c. C de kimdi? Eksi 2 idi. Tamam. Mutlak değer bitti. Ondan sonra bunun katsayıları 1'in karesi, x'in katsayısı 1, y'nin katsayısı eksi 1, eksi 1'in karesi yine 1 yapacak. Burası da 1 gelecek. Şöyle eksi 1 yazalım, fark etmez. Burası ne oldu? Bir bakalım. Eksi 4, eksi 3 daha, eksi 7, eksi 9 dışarı ne çıkacak? 9 çıkacak. Burası da ne geldi? 9 bölü kök 2 geldi. Bakın h'ın yüksekliği bu. Alan neydi? Alan da şuydu. Yükseklik çarpı taban uzunluk bölü 2. Bu kök 2'ler gider. Burada ne kaldı? Bakın 72 bölü 2. Bu da ne gelecek? 36 santimetre kare gelecek.
Paralel doğrular arasındaki uzaklık. Bakın burada dikkat ederseniz D1 ve D2 doğrular birbirine paraleldir. Bu doğrular birbirini hiçbir zaman sonsuza kadar ne yapmaz? Kesmez. Bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulurken bakın burada bana D1 doğrusunun denklemi, burada D2 doğrusunun denklemi verilmiş. Ben bu iki doğru arasındaki L uzaklığını bulurken bakın şuradaki sabitleri, yani L eşittir C1 eksi C2 farkını alacağım bölü buradaki x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamına ne yapacağım? Böleceğim. Bu da bana neyi verecek? İki paralel doğru arasındaki uzaklığı verecek.
İki kenarı D1 ve D2 doğrular üzerinde olan karenin alanı kaç birim kare olduğunu bulalım. Peki. Şimdi bir tane karemiz varmış. Şöyle yapalım. İki kenarı diyor.
Tamam. Şimdi bir tanesi şöyle olsun. Burası D2 olsun. Bunu şöyle yazarım. 5x eksi 5y artı 30 eşittir 0 diyelim. Şurada bakın dikkat ederseniz de şunu şöyle yazmış. Eksi x artı y artı 4 eşittir 0 yazmış. Ben bunu eksi 5 ile genişlettiğimde bakın eksi 5 ile genişlettiğimde burası artı 5x eksi 5y eksi 20 eşittir 0 olur mu? Buraya kadar herhangi bir problemimiz var mı? Bakın bu iki doğru birbirine paralel oldu. Eğer ben bu iki doğru arasındaki şu uzaklığı bulabilirsem, K uzaklığını bulabilirsem karenin alanını ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Peki karenin alanını nasıl hesaplıyorduk? Hatırlayın. K çarpı K, K kare. O zaman biz burada ne yapacağız? K kareyi bulacağız. Önce neyi bulmamız lazım? K'yı bulmamız lazım. K'nın formülü neydi? Hatırlayalım. Formülü şöyle yazmıştık. C2 eksi C1'in mutlak değeri bölü A kare artı B kare diye yazmıştık. Peki şimdi burada C2 kim? 30. Yazıyorum. 30 eksi eksi 20 bunun mutlak değeri bölü bunların kareleri toplamı. Bakın yazıyorum 5'in karesi artı 5'in karesinin karekökü. Yukarısına geldi bakın 50 geldi. 50 bölü 25 25 50 yapar. Burası kök 50 gelir. Peki ben bunu genişletirsem 50 çarpı kök 50 bölü 50 gelir. 50'ler gider. K'yı buldum. Bakın K buradan ne geldi? Kök 50 geldi. K kök 50 ise K'nın karesi buradan ne gelir? Bakın 50 gelir. Alanı bulmuş olduk böylelikle.